Dur buradan.
Evet, çekiyorum.
Yedinci kişi inan ki yok.
Hı, bak işte.
Hah bak.
Tamam.
Beyaz gün.
Şey yapmışız. Başvuruda bulunduk.
Göğe çıkışta polis kayıtları var. Görüntüler köşede.
Ha tamam.
Böyle Yusuf telefonu çek.
Dur amca belki daha net göstereyim.
Tamam. Netiyle bir alakası değil.
Biraz ben
Sanki yoldur. Bekle abi. Bu ileridedir.
Bak ondan sonra çıkıp gidiyor.
Dur gittiğinde göre acaba servise biniyor mu yoksa bilmiyor mu?
Yok bak.
Servis yok burada.
çıkışa soracağız.
Ha, arkaya, bu arkadan gidiyor.
Bak bu buradan otobüs girişine doğru gidiyor.
Doğru.
Eğer şeyse girişteki kameradan da hani.